Ey. Ee, sence olur mu?
Olur tabii.
Ulan Önder ne açtın başıma. Evet. Başlayalım mı? Başlasam mı acaba? Sence olur mu?
Bence olur ya.
Oldu mu?
Yalnız bir şey eksik.
Ne?
Ekmek.
Evet, ekmek getir. Evet, herkese merhaba. Ben ilk defa bir yemek videosu yapacağım. Daha stüdyomuza da geçmedik gerçi. İlk videoyu şöyle bir kendimi seyretmek amacıyla çekeceğim. Umarım güzel bir video olur veyahut da faydalı bir video olur. Covid on dokuz nedeniyle karantini Türkiye'de geçiriyorum. İzmir'de karantini geçiriyoruz. Ve bu esnada da tam mevsimi zeytin toplanıyor. Zeytinyağı yapılıyor. Ve İzmir'de zeytinyağı fabrikasından zeytin aldık. Oro diye. Çok beğendim. Kokusu muazzam, geniz yakıyor ve tadı da çok güzel. Bu esnada da aynı zamanlarda Ayhan Sicimoğlu da limitli zeytinyağına denk geldim. Dedim onu da bir alayım. Hatta onu da bir test edeyim, tadayım. Açıkçası e, Ayhan Sicimoğlu'nun yağından yani ümitliyim. Çok lezzetli bir damak tadı vardır Sicimoğlu'nun. O yüzden başarılı bir zeytinyağı da yapmıştır. Şimdi ikisini şöyle bir hafiften bir kıyaslayalım. Evet, bu Ayhan Sicimoğlu'nun zeytinyağı, bu da Oro zeytinyağı. İzmir'in, hatta Selçuk'un, tam net adres vermek gerekirse. Şimdi baktığım kadarıyla bir tık, çok az ama çok az, bir tık daha koyu görünüyor Oro'nun zeytinyağı. Salladığımızda da bunu da sallayalım. Ayhan Sicimoğlu'nun yağı daha kalın. Bu daha çok iniyor aşağıya. Bu ise kalıyor. Bayağı güzel kalıyor hem de yani. Bir kahvenin köpüğü gibi kalıyor. Kokusu ise güzel. Zeytinyağı kokuyor. Yani genize kadar geliyor. Ayhan Sicimoğlu'nun da gerçekten yani zeytinyağı, şöyle söyleyeyim. Bu zeytinyağı kokuyor. Bunda harmanlanan bir şey var. Bunda zeytinin çekirdeğine kadar falan gidiyorsun yani. Yani gözünü kapasan gidersin. Toprağında zeytin çekirdeğine falan gidersin. Çok güzel.
Evet, şimdi bir de tadalım. Hemen damak üstü yanıyor. Şimdi komple kapladı. Evet, genizimi öksürtmeye başladı. Harika. <coughs> Ya gerçekten çok güzel. Hemen genizimi temizledi yani. Lezzetli. Yani içilmeye de değer.
Evet. Salata hazır hazır.
Ne ekmek banılır. <laughs> Evet, şimdi gelelim oraya. Ağzım bir ıslaklığı kurusun.
Az ekmek yiyebilirsin. Farklı da tatlansın diye.
Ha evet, evet. Doğru söylüyorsun.
Zaten hiç seyretiyse. Yemek.
Damak tadı videosunu yapmamın nedeni bu. Geçenlerde gittik işte Ödemiş'e. İndim. Evet, taksiciye sen fikir verdin. Dedim bir taksiciye sor, meşhur bilir dedim. Gittim durağa. Durakta üç tane kişi vardı. Gittim hemen göbeklisini seçtim. <laughs> Abi dedim hem taksicisin hem göbeklisin yani.
Peki. Bütün gün iyi köfte nerede bilir?
Dedim en iyi köfte nerede? İkisi yaparken adam direkt gözü kapalı şuraya gitti dedi.
Doğru da söylüyordu.
O yüzden YouTube'da da göbekli kişileri seçin. Hmm. Bu da direkt, bu çok hızlı veriyor damağa, damak yanığı. <coughs> Ve geniz yanığını da çok hızlı veriyor. Evet, bu ya bunu al iç. Keyifle keyifle içersin. Bunu da içersin ama bu belli bir yerde yakıyor yani. Bu da güzel. İçip de tatma konusunda ben orada diyorum. Çünkü birden veriyor. Küt diye veriyor. Kulaklarıma kadar geldi yani. Çok ince detaylar. Yani ikisi de olur.
İkisi de çok güzel.
İkisi de çok güzel. İkisi de olur. Arada çok ince bir de şey var. Fark var yani. Ama ikisi de çok muazzam. Bunu denerken yani deneme şekillerini zaten gö- e, izliyorsunuz. Bunu denerken diyelim ki bir yere gittin, zeytinyağı alacaksın ve onu tatacaksın. Yani almadan önce bir tadayım da iyi mi kötü mü? O esnada yapılacak şeyler. Bir rengi, iki kalınlığı, üç içerken genizi, kokusu, genizi yakması.
Kokusu.
En sonunda ekmekle banabiliyorsanız bana, banıp da tatması.
Hı hı.
Ben kıyaslama yaparken şu an şunu yapıyorum. Yani oraya gittiğimde zeytinyağı fabrikasına mesela denk geldi, yolum düştü, gittim. Ee, bir salata yapın da bir yiyeyim de diyemiyorsun orada mesela.
Diyemezsin. O yüzden yemek de nasıl olacak diye ekmekle banarak anlayabiliyorsun az çok.
Hı. Evet. Ee, yağlardan bahsedeyim biraz da.
Soğuk sızma değil veyahut da sıcak sızma yöntemiyle değil. İkisi de aynı. Natural sızma yağı.
Erken hasat ikisi de.
İkisi de extra virgin. Yani erken hasat. İkisinin de çalışma stand, çalışma stili aynı. Yani şimdi bir natural sızma yağı, bir de soğuk sızma şeklinde yağı kıyaslamaya kalkarsanız o olmaz. Şimdi bir de ekmekle banalım ve kapatalım. Hmm, çok lezzetli ya.
Bu arada kameramanı aç bıraktın. İnsan bir tattırır.
Şimdi ben tadacağım. Bunda hafif de tuzluluk var.
Ha.
Evet. Ben tadacağım, sonra sana söyleyeceğim.
Söyleyeceğim.
Evet. Hemen ekmeğimizle bir tadalım bakalım. Bolcana besledim. İlk önce üst damak. Çok yumuşak. Ekmekle yiyince çok yumuşak tadı. Ama genizi geliyor. Sonra yuttuktan sonra. E, hafiften sızlıyor böyle. Kuru ekmek ilk önce. Malum kıyaslayacağız. Ve su. Bu arada kıyaslar, şu an kıyasladığımız şey yanlış anlaşılmasın. Ayhan Sicimoğlu bir zeytinyağı fabrikası, fabrikatör değil. O keyfine, gurme, e, İtalyan zeytinyağısına aşık ve keyfine aslında bir zeytinyağı yapmış. Sınırlı bir üretim. Tam da kıyaslanacak bir şey değil aslında. Dediğim gibi ben ilk defa başlıyorum bu e, yemek tatma damak şeylerini, videolarını, vloglarını. O yüzden ilk başta bunu denemek istedim. Hazır İzmir'deyiz diye. Bu Oro ise gittim. Evet, çok güzel bir fabrikası var. Büyük, e, ciddi. Ve bu Sicimoğlu'nun da evet yap, üretilen yer çok çok büyük e, bir fabrikada üretiliyor aslında. O ismini vermiş. Bir de nasıl yapılma stilini falan vermiş herhalde. Tam net bilmiyorum. Ama Şimdi kıyasladığım şeyde de bu adam gurme. Çok güzel bir şey yapacağına eminim.
Dünya mutfağını çok iyi bilen biri.
Evet ki dünya mutfağını da çok iyi bilen biri. Ne mutlu ki diğer bir firmayla firmanın zeytinyağını tattığımda da evet bir gurmenin yaptığı kadar damak tadına uygun benzeyen yağlar da memleketimde var. Bunu görmek güzel bir şey aslında yani. Evet, bastıralım şöyle. Bu arada ekmeği yağa bandırdığınızda böyle tabağın kenarına vurun. Vururken burnunuza zeytinyağı tadı geliyorsa dediğim gibi bana şu yağı ver, önüme koy sabahleyin, bandır bandır yedim, bayıla bayıla yerim, gık da demem. Çok hafif kalıyor. Ee, Sicimoğlu'nun evet tatmak için iki üç kere yenilir. Ama bir yerde gık dedirtir. Ama salataya gelince de bence salatada on numara Ayhan Sicimoğlu'nun yağı. Zaten bu adam bunu çıkartırken salataya salata içinde çıkarttığına eminim.
Salata için diye.
O yüzden salata için bence süper Sicimoğlu'nun yağı. Kahvaltıda bandırarak ye, yemek için de oro. Evet, bu videomuz bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ama güzel olacak mı? Benim derdim o.
Hı. Olmazsa da yayınlamazsın. Sadece bunları test etmek için yaptık zaten. Derde bak.
Yayınlayayım mı acaba? Yayınlasam mı acaba? Hmm. Ulan
Gömdün ha.
şimdi bunun şeyin, zeytinyağın çay bardağındaki dibi bulaşık makinesine mi gitsin?
Hı. Yani.
Benim mideme gitsin.
Ayıp denen bir şey var.